Portakalın yararları nelerdir? Portakal içerdiği C vitamini sayesinde hücre hasarını engeller. Kansere neden olan serbest radikaller ile savaşır. Bağışıklık sistemini destekler ve mikroorganizmalara karşı korur. Yaşa bağlı maküler dejenerasyonu yavaşlatarak göz sağlığını destekler. Bununla birlikte demir emilimini arttırarak anemiyi iyileştirmeye yardımcı olur. Demir eksikliği olan kişilerde yumurta, et gibi demirden zengin kaynaklar ile birlikte C vitamini alabilmek adına portakal suyu tüketimi yararlı olabilmektedir. Portakal içerdiği C vitaminini stres hormonu olan kortizolü baskılayarak kan basıncının düzenlenmesine yardımcı olmaktadır. Diyabet, kalp ve damar hastalıkları, artirit ve Alzheimer gibi hastalıklarda inflamasyonu azaltmayı sağlayabilmektedir. DNA sentezi için önemli bir vitamin olan folik asit portakalda bulunmaktadır. Bu nedenle özellikle gebelerde portakal tüketimi yeterli folik asit alımını destekleyerek doğumsal defektleri önleyebilmektedir. Portakal tüketimi böbrek taşına da iyi gelebilmektedir. Portakalın içerdiği sitrat böbreklerde kalsiyum birikimini önleyerek taş oluşumunun önüne geçebilmektedir. Portakal yağı nedir? Portakal yağı tatlı portakalın soğuk sıkımı ile elde edilmektedir. Portakal yağı içerisinde portakalın yaprak ve çiçekleri de kullanılabilmektedir. Portakal yağı genellikle sprey formunda aromaterapide difüzyon yolu veya masaj yağı olarak kullanılmaktadır. Portakal yağının faydaları nelerdir? Yapılan çalışmalar portakal yağının bazı bakterileri ve mantar türlerinin üremesini durdurduğunu göstermektedir. Portakal yağı stres düzeyini azaltarak anksiyete ve depresyonu azaltabilmektedir. Ayrıca öğütülmüş zencefil ile birlikte cilde uygulandığında diz ağrılarını azaltmaya yardımcı olabilmektedir. 2016 yılında atletler ile yapılan bir çalışmada portakal yağının solunumu sonrası akciğer fonksiyonlarının ve koşu süresinin belirgin derecede arttırdığı göstermiştir. Ancak bu konuda yeterli bilimsel veri yoktur. Portakal suyunun faydaları nelerdir? Portakal suyu demir eksikliği olan kişilerde demir kaynağı besinlerle birlikte tüketildiğinde anemiyi tedavi etmeye yardımcı olmaktadır. Aynı zamanda kişinin günlük meyve sebze tüketimi yeterli değil ise bir su bardağı portakal suyu günlük C vitamini ihtiyacınızı fazlasıyla karşılayacaktır. Portakalın zararları nelerdir? Portakal asitli bir meyve olduğundan özellikle gastrit, reflü ve ülser gibi sindirim sistemi rahatsızlığı olan kişilerde mide yanması, şişkinlik veya gaz gibi şikayetlere neden olabilmektedir. Bununla birlikte Kumarin grubu kan sulandırıcı ilaç kullanan kişiler günlük portakal tüketimini bir adet ile sınırlandırmalıdırlar. Ayrıca diyabet veya insülin direnci olan kişilerin daha iyi bir kan şekeri kontrolü sağlayabilmek adına portakalı ara öğünlerde yanına kavrulmamış kuru yemiş veya süt, yoğurt gibi bir protein kaynağı ile tüketmesi ve porsiyon kontrolüne özen gösterilmesi önerilmektedir.